Yani Allah için şu santralın tozuna bakın. Bakın, beton fabrikası ve şurada da evlerimiz var. Hepsi toz içinde. Şurada da evler var. Şu tarafta da iş yerleri var. Şu taraf komple iş yeri. Ve şu beton santralinin attığı toza bir bakın. Bu çimento tozuyla her gün yaşıyoruz biz. İşte devletimizin her yere böyle açılış izni vermesinin sebebi bu oluyor.